Sizleri okuyorsun diyen alınan izleyicilerimiz de var. Hepsini, gözümün gördüğü hepsini okumaya çalışıyorum. Bu ülkede evet güzel şeyler de oluyor ve onların gösterilmesi de çok önemli. Bakın bir proje var, adı Nar Taneleri. Birleşmiş Milletler bu projeyi örnek seçti ve bir fon desteği sağladı. Ve yetiştirme yurtlarında ya da koruyucu aile yanında yetişen, yaşları 18 ile 24 arasında değişen 162 genç kadına eğitimler verildi. Eğitim inanın her şeyi değiştirecek. Kadınların eğitim imkanlarından faydalanabilmesi daha güzel dünyaları, daha güzel bir dünyayı doğuracak. İşte o proje, işte Nar Taneleri ve emeği geçenler.
Yurtta kalmak başlı başına bir hayat tecrübesi.
Daha güvende, emin adımlarla yürüyebilmek yani bu projenin amacı.
Projenin adı Nar Taneleri, Birleşmiş Milletler tarafından örnek seçildi.
Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yetiştirme yurtlarındaki genç kadınlarla çalıştık.
Proje 2009'da eski TÜSİAD Başkanı İş Kadını Ümit Boyner önderliğinde Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ile Birleşmiş Milletler Fonu desteğiyle başladı.
Profesyonelce bunları nasıl aşacağına aldık, öğrendik, uyguluyoruz da ben çok görüyorum.
Yetiştirme yurtlarında ya da koruyucu aile yanında yetişen 18-24 yaş arası 162 genç kadına eğitimler verildi.
Ne istediğimi her şeyden önce.
Çocuklar kurumdan ayrıldıktan sonra bir başlarına kalınca biraz savrulabilme riskleri var.
Özgüvenleri çok gelişmiş olarak hayata başlamış olmuyorlar. Yani 18 yaşında bile hala çok ciddi bir destek almaları gerekiyor.
Zaten projenin amacı da o. Genç kadınları hayata hazırlamak, iş bulmalarını sağlamak.
Eğitimlerimiz çok keyifli. Fikirlerimizi hani sonuçta burada
Bir de ben değerliyim demeyi öğretmek.
Yetiştirme yurtlarında yetişmek, ötekileşmek ve toplumsal algıda acınacak bir tabloda bize onu gösterdiler. Aslında hiç öyle değil.
Özellikle de toplumsal ön yargılardan ve dışlanmış olmaktan dolayı çok büyük sıkıntı duyuyorlardı. Onu kırabildik.
Biraz kendime güvenim geldi. Yani sürekli önce hiç fazla konuşmuyordum. Hep içime kapanıktım. Yani şu anda birilerini bulsam da konuşsam diyorum. Yani o derecede yani etkiledi.
Şimdi sıra başka genç kadınlarda, çocuklarda.
Projemiz bu sene diğer ülkelere de model olarak gösterilecek.
Bu dünyanın farklı ülkelerinde birçok başka genç kadının da benzer yardımlar alacağı anlamına geliyor.
Zorluklarda ne yapabiliriz? Hedeflerimiz neler? Bana çok şey kattı.
Boyner bu tarz projelerin kadın erkek eşitsizliği, kadınların istihdam sorunu, çocuk gelinler gibi konulara da çözüm olabileceği inancında. Ancak devlet desteği şart diyor.
Eşitlik programı, bir kadın programı mutlaka Türkiye gibi eşitlik sorunu, kadının toplumsal rolünün sıkıntılı olduğu ülkelerde kesinlikle şart diye düşünüyorum.